Şimdi arkadaşlar kafasını örmeden önce şuradaki beneklerini yapalım. Gözlerine onun üstüne takıyoruz çünkü. Şöyle bir iki tane zincir çekip şu ilk zincirin içine tek katına 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra ilmek belirleyiciyi koyalım. Birinci sırayı bitirdik. İkinci sırada her ilmeğin içine 2 tane ilmek yaparak 5 olan sık iğne sayımızı 10'a çıkarıyoruz. Şöyle işaret ipini oraya kadar her ilmeğin içine 2 tane batalım. 10 tane ilmeğe ulaşalım. Üçüncü sırada da bir tane sık iğneyi öreceğiz. Bir taneyi arttıracağız. Zaten bu sırada son sıra olacak. Benekler 3 sıradan oluşuyor. Bir örüp bir arttırıyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar, sıranın sonunda da ilmek kaydırma yapıp bitiriyorum. Bu benekten 2 tane yapıyorum. Şöyle 2 tane yapacağız. Bunu da yapalım, sonra kafaya başlayalım. Sonunu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle ilmek kaydırmayı bilmeyen arkadaşlarımız için şu şekilde ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekip ipi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle gözü bunun üstüne takıp kafaya dikeceğiz. Şimdi beyaz ipimle kafayı yapıyorum. Şöyle yine her zamanki gibi 3 tane zincir çekiyorum. Ortasına 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Buraya işaret ipimi yine her zamanki gibi koyuyorum ve birinci sırayı bitirdim. İkinci sıraya geçtim. İkinci sırada her ilmeğin içine 2 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. 6 olan sık iğne sayımızı 12'ye çıkarıyoruz. Şöyle her ilmeğin içine 2 tane yapalım. İşaret koyduğum ipin oraya kadar 12 tane sık iğnemizin olması gerekiyor.
Üçüncü sırayla devam ediyoruz. Üçüncü sırada bir tane öreceğiz. Bir tane arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar 12 tane sık iğnemiz vardı. Bir arttır, bir örle 18 sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bir örüp bir arttıralım. Bir örüp bir arttıralım. Dördüncü sıraya geldik. Dördüncü sırada iki tane örüp bir tane arttırma yapacağız. Sıranın sonuna kadar 6 kez aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Şöyle 2 örüp bir arttırarak 24 tane sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. 5. sıraya geldik bile. 5. sırada 3 tane örüp bir tane yine arttırma yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 örüp bir arttırıyoruz. Aynı yere 2 kere batarak sıranın sonunda 30 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. İşaret ipinin oraya kadar 3 örüp 1 arttıralım arkadaşlar. Evet, bu sırayı da bitirdik. 5. sırayı bitirdik arkadaşlar. Arttırma işlemimiz de bitti. Artık arttırmıyoruz. 7 sıra arkadaşlar düz bir şekilde 30 sık iğneyi öreceğiz. Her ilmeğin içine bir tane ilmek örerek tamı tamına 7 sıra örelim. Buraya da bir işaret bırakalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın, sayması kolay olsun diye şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bu işareti koyduktan sonra buradan itibaren 7 sıra örelim. Sonra devam edeceğiz. 7 sıra ördükten sonra şimdi gözleri takacağız arkadaşlar. Gözleri de şöyle işaretlediğim yerlere yukarıdan sayalım. Başladığımız yerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. sıralar arasına arada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek bırakıyorum. Gözü de şu şekilde arkadaşlar. Benekleri örmüştük ya, beneklerin ortasına değil şöyle kenarına şöyle geçiriyorum. İşaretlediğim yerden şu şekilde buraya takıyorum. Diğerini de bu şekilde yapacağım. Şöyle klipsini de takıyorum. Şimdi şu mühürlemeyi de göstereyim. Diğerini de bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde çakmağımızla şöyle az az yakıp çakmağın diğer tarafıyla bastırıyorum. Şimdi bütün oyuncaklarda bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, çok daha güvenli göz oluyor. Bu şekilde takıyoruz gözü. Diğerini de aynı şekilde takacağız. Onu da takıp devam edelim. Gözleri de bu şekilde taktıktan sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu sırada eksiltmelere başlıyorum. Şöyle 3 tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Şu şekilde ilmekleri alıyorum. 2 tane ilmeği birlikte kapatıyorum. Sıranın sonuna kadar 6 kez bunu tekrar edeceğim ve sıranın sonunda 24 tane sık iğnemin kalması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada 30 sık iğnemiz vardı. 6 kez azaltacağız. 24 sık iğneye ulaşacağız. Şimdi 14. sıradayız. 14. sırada 2 tane örüyorum. Bir tane yine azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bunu 6 kez tekrar edeceğiz arkadaşlar. Birincisini yaptım. 5 kez daha tekrar edeceğiz ve 18 ilmeğimizin olması gerekiyor sıranın sonunda. Bu şekilde yapalım, gelelim. Zaten öbür sırada da son sıramız olacak.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar bu sırada da bir tane örüyorum, bir tane eksiltme yapıyorum ve sıranın sonuna kadar bu işlemi 6 kez tekrar ediyorum. Sıranın sonunda 12 tane sık iğnemin kalması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu son sıramız. Evet, bu sırayı da bitirdik. Buraya ilmek kaydırma yaparak bir zincir çekerek ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ucunu da şöyle yaksam daha iyi olacak. Burayı kafayı ve bedeni koton iple dikeceğiz. Şimdi içine güzelce elyafları yerleştirelim. Sonra devam edeceğiz. Şimdi şöyle ne fazla ne de çok az koydum elyafları. Yeterince koyduktan sonra arkadaşlar şurayı sabitleyeceğiz. Şöyle aynı renk iple burayı dikeceğiz. Şöyle kenarından başlayarak arkadaşlar dikiyoruz güzelce. İki gözü de, iki gözün beneğini de bu şekilde buraya sabitliyorum.
Şu şekilde arkadaşlar, şöyle şu kenarında yuvarlak oluşturmamız gerekiyor. Şöyle bu şekilde yapıyorum ben. Aynı yerden tekrar giriyorum. Diğer gözü yapmak için şu alttan bir yerden çıkıp tekrar öbür göze giriyorum. Şöyle aynısından öbürünü de yapacağız. Şimdi ağzını yapıyoruz. Şöyle pembe ipimi aldım. 3 tane zincir çektikten sonra şu ortadaki yere 6 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 3, 4, 5, 6. Hemen buraya bir işaret ipi bırakıyorum. İkinci sıraya geçtim. İkinci sırada da 12 tane sık iğne yapacağız. Bunun için her ilmeğe çift batmamız gerekiyor. Şöyle. Burayı da bu şekilde sıranın sonuna kadar yapalım. Her ilmeğe 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ağızda 3. sıradayız. 3. sırada da arttırma yapacağım. 1, 2 tane ilmek ördüm. Şuradaki ilmeğin içine aynı yere 3 tane ilmek yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2 tane ilmek ördüm. Buraya da 1, 2, 3 tane ilmek yaptım. Tekrar 1, 2 tane ilmek ördüm. Buraya yine 3 tane ilmek yapıyorum arkadaşlar. Geriye kalan 2 tane sık iğneyi de düz bir şekilde ördükten sonra diğer sırada arttırma ya da eksiltme yapmıyorum. 4. sırada ilmeklerin her birine birer tane ilmek yaparak sıranın sonuna kadar gelip ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. Sıranın sonuna geldim gördüğünüz gibi. Buraya da ilmek kaydırma bitiriyorum. İpi biraz uzun kesiyorum arkadaşlar. Bunu burnunu bu pembe iple dikmek istiyorum. Bunu da çıkarabiliriz. Bu şekilde hemen burnu da dikelim. Bu şekilde bir ağızdan bir de kafadan alıp dikiyorum.
Şimdi kulaklarını yapalım arkadaşlar. Yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki zincirin tek katına 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptıktan sonra yine işaret ipimi buraya bırakıyorum ve ikinci sırada kulakta her ilmeğin içine 2 tane sık iğne yaparak sık iğne sayımı 14'e çıkartıyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar her ilmeğin içine 2 tane batarak gelelim. Bu sırayı da bitirdik. 3. sıraya geldim. 3. sırada bir tek bir çift yapacağız. Bir taneyi örüyorum. İkinci de arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağım. Bir öreceğim, bir arttıracağım. Bu şekilde işaret ipinin oraya kadar gelelim. Evet. Şimdi kulaklarda buraya kadar aynı şekilde pembeyle de yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde buraya kadar beyazla ördük, ipi kesmiyorum. Ama pembeyle buraya kadar yaptım. İlmek kaydırma yaparak ipi kesiyorum.
Şimdi şöyle yapacağız. İkisini birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bunu da işaret ipini çıkarabiliriz. Şu şekilde bitiş yerinden arkadaşlar şu ipi çıkartıyorum. Bu tarafa alıyorum. Kulağımızı bu şekilde birleştiriyoruz. İkisi de aynı şimdiye kadar. Şimdi beyaz iple birleştiriyorum. Hem pembeden aldım hem beyazdan aldım. Bu şekilde bütün ilmekleri örerek birleştirmiş olacağız. Şöyle buradan alıyorum. Arkadaki beyazdan da alıyorum. Birleştiriyorum. Buraya kadar gelelim arkadaşlar. Sonra ikiye katlayıp devam edeceğiz. Evet, çepeçevre buraya kadar geldim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar ikiye katlıyorum. Kulağı şöyle durması gerekiyor. İkiye katlıyorum. Bu sefer hem buradan hem şuradan alıp şöyle 3 tanesini birleştiriyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ipi kesiyorum arkadaşlar. Dikecek kadar şöyle kesiyorum. Kulağımız da bu şekilde bitti arkadaşlar. Şöyle şuralara dikeceğiz. Çok tatlı olacak. Şimdi boynuzlarını yapalım. Boynuzları yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, yine 3 tane ilmek, zincir çektim. İçine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi şöyle arkadaşlar hiçbir şey yapmıyoruz. 3 sıra 5 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğiz. Şöyle düzelterek yukarıya doğru şöyle parmağımızı koyarak örelim. Arttırma ya da eksiltme yok. Boynuzlar bu şekilde 2 tane yapalım. 3 sıra örelim. Toplamda 4 sıra olacak. 6 sık iğne yaptık. 3 sırada 5 sık iğne yaptık pardon. 3 sıra 5 sık iğneyi örelim. Şimdi arkadaşlar boynuzları şu kafanın tepesine dikeceğiz. Kulakları da şöyle dikeceğiz ama daha önce saçlarını yapmak istiyorum ben. Çünkü bunları diktikten sonra biraz daha zor oluyor. Şu 1 ve 2. sıralara saçlarını yapalım. Şöyle bir ip kullanacağım ben.
Şöyle şu tepeden başlıyorum. Tığımı, ipimi tığımı kafaya geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle alıyorum ipi, bir tane zincir çekiyorum. Bir tane şöyle birazcık uzatıyorum. Daha sonra tekrar tığımı yandaki yere geçirip tekrar uzatıyorum. Ne kadar uzun istiyorsanız şöyle bir parmak kalınlığında uzunluk yeterli. Şöyle çok kolay arkadaşlar. Bakın şöyle alıyorum ipi, bir tane zincir çekip bırakıyorum. Şöyle alıyorum ipi, bir zincir çekip biraz uzatıp bırakıyorum. Bir tane daha yapmak istiyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipi bırakıyorum. Bir alt sıraya geçiyorum. Burayı da aynı şekilde yapıp saçları bitirdikten sonra kulakları ve boynuzu dikeceğiz arkadaşlar. Çok tatlı olacak. Böyle yapalım. Evet, şu şekilde boynuzlarını yaptık. Şöyle saçların bitim yerine bunları yerleştirdim. İğne ile belirledim arkadaşlar. Onun altına da kulakları yerleştirdim. Bu şekilde dikişini yapacağız. Şöyle ben boynuzları kendi ipiyle yapıyorum. İsterseniz hepsini koton iple de dikebilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Koton iple daha kolay olacaktır. Şöyle şuradan başlıyorum. Bir kafadan, bir boynuzdan dikeceğim. Kulakları da aynı şekilde, sadece şuraları tutturacağız. Diğer yerleri böyle sabit açıkta kalacak arkadaşlar. Şuraları tutturuyoruz. Bu şekilde dikelim.
Evet, şimdi arkadaşlar kafada her şeyi yaptık. Kulakları, boynuzları, saçlarını diktik. Şimdi beden ve kafayı birleştireceğiz. Şöyle bir aparatımız vardı. Burada şöyle makasla şöyle yerini yaparak arkadaşlar buna yer açıyorum. Şuraya kadar falan bunu girdiriyorum böyle. Şöyle kıvırarak girdiriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şu kenarlarına elyaf koyacağım. Bunu yerleştirdikten sonra şöyle arkadaşlar kenarlarından şöyle birazcık eklemeye çalışalım. Burası boynu olduğu için bu aparat ortada kalacak şekilde bunları buraya koyuyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi aynı şekilde burada da makasla ya da el yardımıyla şöyle elimizle de parmağımızla da yapabiliriz ya da şöyle bir makas yardımıyla da olabilir. Bunu şöyle şuraya nazikçe geçiriyoruz. Evet. Kafa ve bedeni birleştirmiş olduk. Ben şöyle koton ip kullanacağım. Ve gördüğünüz gibi ucuna şöyle kocaman bir düğüm attım. Şuradan arkadaşlar, şuradan ipimi girdiriyorum. Evet, ipim burada düğümü fazla olduğu için burada kalacak. Ya da kafayı takmadan önce bedenden birkaç kere girdirip buradan çıkartabilirsiniz sağlam olması için. Şöyle başı dikkatli bir şekilde arkadaşlar, şöyle şurası ön zaten. Şu şekilde tutarak bir kafadan bir bedenden olacak şekilde dikiyorum. Şöyle. Bakın şu şekilde. Biraz çektiriyorum. Şöyle. Evet, bakın sıkıştırınca kapanıyor.
Evet, sonunda bitirdik. Çok sevimli oldular. İkisi de birbirinden güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hazır bir de zil taktım. Siz de isterseniz onu da takabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl ördünüz, hangi renklerde ördünüz? Instagram adresimden ya da buradan bana yazabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.